Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle cumamız mübarek olsun. Bugün cuma hutbesini sizlere okuyacağım. Allahu Teala Kasas suresi 77. ayeti kerimede buyuruyor ki: Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilikte bulunması gibi sen de insanlara iyilikte bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Şüphesiz Allah bozguncuları sevmez buyuruyor. Peygamberimiz bu hususta bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Ey insanlar, orta yolu tutun. İslam itidal dinidir. Bizlere hayatımızın her alanında ölçülü ve dengeli olmayı emreder. Aşırılıktan uzak durmayı, istikamet üzere yaşamayı, sağduyulu ve tutarlı davranmayı öğütler. İnsanoğlu madde ile mana, beden ile ruh, dünya ile ahiret arasındaki dengeyi koruduğu sürece mutlu olacaktır. Dünyamızda huzur ve barışın hakim olması da ancak ilahi dengeyi korumakla mümkündür. Alışverişte, eğlencede, yeme içmede, giyim kuşamda, konuşmada ve yazmada, hatta dini konularda aşırı uçlara savrulmak insana da topluma da zarar verecektir. Müminler olarak bize yakışan Rabbimizin kainatın her zerresine işlediği muhteşem dengeyi hayatımıza taşımaktır. İfrat ve tefride kaçmadan orta yolu izlemektir. Kederde ve sevinçte, öfkede ve mutlulukta ölçüyü kaçırmamaktır. Aşırıya kaçmayın, dosdoğru yolu tutun ve böyle davrandığınız için alacağınız mükafattan dolayı sevinin buyuran sevgili Peygamberimizin çağrısına uymaktır. Ne mutlu Rabbimizin emrettiği gibi mutedil bir hayat sürenlere, aşırılıklardan uzak durup istikametini muhafaza edenlere. Videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde videolarımızın devamı için bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan cumanız mübarek olsun.